Ay, teyzem bu ağacı dağıtmış.
Hem de şuradaki süsü kırmış.
Dur, benim daya, dayım marangozdu.
Benim
Belki o yapabilir bu süsü. Anne, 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 anne.
Efendim yavrum?
Acil dayımı araman lazım.
Neden?
Çünkü teyzem ağaçtaki süslerden birini kırmış.
Dur ben onu bir dövmez miyim? Tamam. Alo, Kemal! Ne haber? Ha, iyisin. Bak şimdi bizim çocuğun hani şu Şeyma var ya bizim şu çocuğun teyzesi. Ha işte o bizim dün eve geldi. Bütün her yeri psikopatça dağıttı. Sonra da gitmiş bizim şeyin yılbaşı ağacının şeyini kırmış. Onu eve gelip düzeltir misin? He tamam. Geliyorsun yani. Ha. Geliyorsun yani. Tamam. Ya kahvaltını et de gel. Sonra da şey yaparız, düzeltiriz.
Tamam.
Ben, ben de o sırada alışverişe çıkacağım. Çocukla beraber kalacağım senin.
Ne?
Ben gelince de eve uğurlarız seni. Tamam.
Bir saniye. Ben o sıkıntılı çocukla evde kalamam ki. Neyse zaten süs düzeltecekmiş. Alt üstü iki saniye bir şey işte ya. Evde yalnız kalacağım abi tokat atarım ben çocuk evde yalnız kalır ben de eve yürürüm giderim işte. Ne kadar zekiyim. Duydum ki süs kırılmış hemen geldim.
Ay Kemal gel gel bak. Şu ağacın şu süsü şuradan kırılmış görüyor musun?
Evet. Bunu düzeltmen gerek işte. Al şunu.
Hmm. Bu içten kırılmış. Ve içindeki tellerden biri kopmuş. Yani bunun hemen tamir edilmesi lazım. Yoksa hiç bu daha sonra hiç bu ağaca aslamaz. Fatma sen markete gidebilirsin. Ben de bu süsü tamir ederim. Çocuğa da göz kulak olurum artık.
Hadi Kemal Allah'a ısmarladık, ben gidiyorum.
Önce çocuğu halletmeliyim.
Dayımın aletleri çok değişik. Nasıl değişik şeyler? Oo, tornavida. Neler var? Uy, çok iyi. Ah, elime civata battı. Ay. Ay, ne korkunç bir şey bu. Ay, sanırım kalbim atmıyor. Ay.
Aa, bayılmış bu. Neyse ben işime geçeyim. Vallahi evde hayvan kadar çocuk besliyorlar ya. Neyse. Vallahi Şeyma sen buna ne yaptın ya? Bir saniye. Bu kırılmamış ki. Bunun parçası içine kaçmış. E o da burada işte. Biraz daha tutkallayalım. E oldu işte, bitti. Bu kadar basit. E işim bittiğine göre artık eve gidebilirim.
Ay Kemal pardon. Ay acayip zam gelmiş valla. Hiçbir şey anlamadım. Hadi sen, hadi sen git. Oldu mu? Tamam. Sen gidebilirsin. Kermit dayının sözünü dinledin değil mi?
Bu çocuğa yapmış. Allah seni ne yapsın?
Allah seni.